Evet, Enes Batur'dan bir... Oh siktir, Enes Batur yaşıyor.
Yaşıyormuş. Bize de öyle dedi.
İzleriz bu arada. Enes Batur abi. Abla sen Enes Batur'dan donate almıştın, hatırlıyor musun?
Aman ha.
Ünlü YouTuber Enes Batur'un olaylı gecesi. Enes Batur neden ağzını bozdu? Bir dönemin
Oğlum bu sunucu şey mi lan, ekipten mi? Sesi çok tanıdık geliyor.
en çok konuşulan ismi Enes Batur'un son görüntüsü sevenlerini
Bize de bir ekran alalım.
Ha, ekran mı?
Tabii efendim.
Abi çok şey istiyorsunuz ya.
Biraz.
Yok ekran, yok ses, yok drop.
Bak yine bak kızma demedim.
Vallahi. Hep
Bak hemen
üzdü.
Fırat abi.
Gecelerde güzel hareketler. Enes Batur fena yakalandı.
Tamam, geri açıyorum.
bize de inanmıyor ya. Tam ya.
Saat kaç? Saat gecenin 4'ü lan.
Videoyu başlattım da 1 dakikadan başlasanıza 1.8.
8. Abi bu manuel yönteme mi geçtik gerçekten?
Ah be! Başlatıyorum.
Bir dakika.
Dur.
La hadi lan! <laughs>
Ha 1.9 olmaz. Tamam devam.
Tam 1.9 olur olur. Başlattım.
Kafama kamera tutuluyor. Ben de şoka girmişim.
1.10, 1.11, 1.12 yetişeceğim.
Ya siz...
1.15.
Ya Cenan da kıyamam. Arkadan ses veriyor.
Merhabalar.
<laughs>
Hayırlı olsun mu diyelim Enes Bey?
Benim cevaba bak. Burayı çok hatırlamıyorum bu arada. Gerçekten yemin ediyorum bu anlar benim için %90 flu.
Çok hatırlamıyorum.
Ve bu iyi bir şey değil.
Flu.
Hayır, bu iyi bir şey değil. Ama devam edelim. Bak bak. Hareketlere bak.
Hayır hanımefendi niye sak...
Şöyle şöyle diye dans ediyorum. Keşke şöyle şöyle azalarak ölseymişim.
Ya bir şey diyeceğim, bak bana bak, beni çek.
Gerçekten bütün benliğimi toplayarak dikkatleri üzerime çekmişim.
Kral.
<laughs> Ayrıntıyı fark ettiniz mi? Taksici abi el sallıyor. <laughs>
Buradan bütün Batmanlara selam falan.
Manyak herif. Sen niye kameraya el sallıyorsun? Bu arada bir açıklık getireyim. Öyküyle kesinlikle sevgili değiliz. Şuradaki kafasını kutu yapmış kız da böyle. Arkadaşım Çağla. Bu kadar. Bir de bunun sansürsüz versiyonu var. Onu da izleteyim size.
Saklanmıyor kimse, atla. En azından ismi merhabalar. Yok yok.
Bakın ben şurada kabus görüyorum. Ayaklı bir kabus görüyorum. Alkışlıyorum falan, delirmiş.
Ayaklı kağıt.
Jüpiter Batur seviyesine geçmişim.
Ayaklı kağıt.
O seviyede muhatap olmaması gereken insanlardan biriyim çünkü uyuyorum.
Jüpiter Batur.
Kral siktir git, vallahi bir şey yok ya.
Kral siktir git, vallahi bir şey yok ya. Bu anımın hiçbir mantıklı açıklaması yok. Alkol dostunuz değildir. Bir de bu anı yaşamadan önce yemin ediyorum birkaç gün öncesinde şöyle bir kabus gördüm. İsimsiz bir kadın arkadaşımla yatakta bir evde bir yerde. Sonra içeriye bir magazin
No,
Abo.
kamerası giriyor ve beni çekip kaçıyor. Birkaç dakika sonra aynı magazin kapıyı açıp bir daha giriyor. Bir daha çekiyor. Kız da beni. Bu sefer kaçarken gülüyor. Ben de kuruluyorum. Kızla birlikteyim lan, acaba kötü müydüm acaba? Bu sefer ben de kızı bırakıp peşinden kovalıyorum magazini. Arnavut kaldırımlı bir yol var. Magazinin kameranın üstünden tutup böyle magazin kamerasını yere vurup kırıyor. İçinden SD kartlar olduğunu hatırlıyorum. Çünkü onlar görüntüler SD karta kaydediliyor. Sonra o SD kartları alıyorum. 3 tane SD kart var. Bu magazinde tutuyorum, götürüyorum bir tane prodüksiyon şirketine. Orada işte bilgisayarda SD kartın birincisini takıyor, görüntü yok. İkinciyi takıyor, görüntü yok. Üçüncü kayıp. Üçüncüyü almış, magazin kaçmış. Onu bir daha kovalıyorum.
Sonra magazini buluyorum, zorla elindeki SD kartı alıp benim o yataktaki görüntülerimi sildiriyor. Sabah ben uyanıyorum. Başka bir yerde, kendi evim gibi bir yerde. Ama yanımda bir kız var. Niye yanımda bir kız var sürekli bilmiyorum. Aynı magazin geliyor, beni çekiyor boxer'ımla. Bu sefer boxer'ımlayım.
Artık ne işlere koyuyorsan Enes yani.
Kaçıyor. Sonra bizim evin içinden geçiyor. Babam da orada. Babama diyorum, baba bana yardım et diyorum. Babam koltuğa oturmuş şey diyor.
Sen hallet.
Ya bir adamı tut vur, bir adam silahını çıkar vur adamı, niye yardım etmiyorsun? Magazin kamerasını bizim evden çıkınca böyle 10 kişi dizilmişler, elden ele atıyorlar.
<laughs>
Oyun gibi, anladınız mı? Ben de magazin kamerasını böyle elden ele zıplayışını izliyorum, kovalayamıyorum. Çünkü elden ele attıkları için onlar daha az. Sonra bunlar kaçıyorlar, ben kovalıyorum arkalarından. 3 kişi görüyorum, yol ayrımı böyle sola dönüş var, sağa dönüş var. Buradan magazin kamerası geçti mi diyorum, soruyorum bunlara. Diyor ki bu taraftan gitti. Kovalıyorum, varıyorum bunların bulunduğu yere. Kapının önünde 50 kişi bekliyorlar böyle. Girmeye çalışıyorum, beni itiyorlar. Beni sokmuyorlar buraya. Sonra beni dövmekle tehdit ediyorlar. Ben de çıkıyorum oradan, Toşko'yu arıyorum. Toşko diyorum 100 kişi topla, kavgaya gidiyoruz. Niye Toşko'yu arıyorsam?
Bu nasıl duruyor?
<laughs> Ben böyle sikko, lanet olası bir kabus görüyorum. Üzerinde de gecenin köründe promil derecesi Jüpiter'ken benim karşıma magazin çıkıyor. Ayaklı kabus görmüşüm, yemin ediyorum. Ya bir şey yapacağımdan da değil de en azından yani gerçekten kral gecenin bir vaktinde gelmiş kafama.
Bir siktir git ya.
İstediği bu ama onlar. Onlara istediğini verdim. Kime küfür ettiğimde belirsiz orada yani bir kişiye özellikle küfür etmedim
Sen magazinci, sen kamerayı tutan çocuk, sana küfür ediyorum.
diye etmedim. Havaya bir laf attım beni salın diye. Büyütülecek çok bir şey yok. Ya ben bu haberciliğe çok inanmıyorum. Çünkü saçma sapan haberler var. Mesela Enes Batur yazalım. Haberlere girelim. Enes Batur'un son hali sevenlerini üzdü. Fenomen Ece Naz Üçer'in derin dekolteli elbise derin dekolteli elbise dekolteli.
<laughs>
Fenomen Ece Naz Üçer'in derin dekolteli elbiseli dekolte diyemiyorum.
Dokolte.
Derin dekolteli elbisesiyle ortalığı yaktı geçti. Titretti. Ece Naz da bayağı titretmiş. Yok şaka şaka.
Ula.
Enes Batur Çok Güzel Hareketler Bunlar 2 adlı skeç programında yer alan Tuğba Yılmaz ile gecelerde görüntülendi. Yuh be. Tuğba da iyi bir arkadaşım da yani. Bir de başta bak, gecelerde güzel hareketler. Enes Batur fena yakalandı. Bunda da hiçbir şey yok ha. Videosu var mı bunun? Burada gerçekten sarhoş değilim.
Yemeyiz yani.
Normalim ama çekilmek istemiyorum. Onlar da zorla çekiyorlar.
Enes Bey, sizi Doblo'yla da gördük ya. Artık ölsek de gam yemeyiz yani.
Adamın laf ettiği şeye bak. Doblo ile görmüş beni. Aman ay sıçtım ya, Doblo'lu yakalandım.
Enes de bitti ya Doblo'da.
Ben zengin bir züğürt köpek olduğum için asla binemem. Bir de bana buradan vurmaya çalışıyor ya, cahil cahil.
Araba yetmediği için artık Doblo'ya mı geçiş yaptı?
Parası yetmediği için Doblo'ya geçiş yapmış.
Oha.
Görmedik böyle.
Tuğba kıyamam, yüzünü nasıl kapatıyor bak.
Genel kim olduğunu söylesek mi hocam, biz tanıyoruz.
Ben de tam yerine elimi koyuyorum bak. Çekme diyorum ya, çekme ya. Burası da öncesi. Burada normal bir şekilde yürüyorum. Tuğba da kolumdan tutmuş. Koluma girmiş yani arkadaşça. Bu Murat sarhoş. Dümdüz yürüyorum işte insan gibi. Sadece biraz yorgunum. Yürümek de bir suç lan bu. Bu mu yani? Yani şu yürüyüş. Ya şu sarhoş mu?
Bomboş bir haber. Soruları yanıtsız bırakan Batur araca güçlükle bindi. Nerede güçlükle bindi? Aa bak yorumlar çok iyi. Kıskançlıktan çatlayacaksınız neredeyse. Kıskanma çalış senin de olur haytalar. Ne bekliyordunuz? Çıktığı gibi çakılacak. Haydan gelen huya gider. Yani 9,5 yıldır YouTuber'ım. İyi ki bir 7 aydır yoktum piyasada. Bir anda ağzıma sıçmış. Çıktığı gibi çakılacak lan. Çıktığım gibi çakılacaksam 3. yılda mı çakılsaydım? 7. yılda mı 9. yılda mı? Salak. Bu arada bir durum güncellemesi.
Allah.
7 aydır video atmamamıza rağmen ayda 50 milyon kendi YouTube kanalımızdan izleniyoruz.
Oy.
40-50 milyon arası da ikinci short kanalımızdan izleniyoruz. Yani şu anda YouTube'a video atmadan ayda en az 100 milyon ortalama izlenmemiz var. İşte TikTok'tan oradan buradan.
Vay anasını ya.
Yani biz çıktığımız gibi düşmedik. Yıkamazsınız beni, yıkamazsınız. Ben sarhoş bir köpek değilim lan. <laughs> İçkimi getirin. Neyse son video birazcık üzücü. Bu son video beni birazcık derinden yaraladı. Bunda yıkılmış. Hadi bunda knockout. Sarhoş bir köpek. Burada gerçekten bırakmışım kendimi, böyle boşluğa bırakmışım. Herhalde yanımdaki arkadaşıma suya güvenmişim.
<laughs>
Salmışım bak. Gitti. Gitti, şu an kapandı. Burada pil kapandı. Bir de bunun ikinci partı da var. Burada düşüyorum lan. Üzücü gerçekten. Bak baba baba. Baba baba ayak gidiyormuşum, orada tutmuş beni ama bak bu videoyu çeken
Ah be.
Ulan.
kim bilmiyorum ama dava açınca öğrenirim. Orada ayakta duramıyorum.
Ah be.
Muhtemelen erkeksin, gel bir iki el at koluma gir yardım et. Bu ne alçak alçak arkadan video çekmek. Aa sarhoş geri zekalı. Maymun seni maymun. İnşallah yerlere düşersin, sürünürsün. Arkadaşlar ne bu ya?
<laughs>
Özel hayat gizli diye bir şey var ya hani, bak birisi yazmış. Bir şey diyeceğim de içmesi normal bu kadar. İçecek ne yaşadı eskiden Başak'la ayrıldıktan sonra böyle olmuştu. 1,5 yıl önce YouTube bırakmıştı, şu anda onun gibi. Parası bitince geri gelecek YouTube'ye. Sonra kimse izlememeye başlayacak. O zaman fark edecek değiştiğini. Ağır. O paramın bitmesini bekleyen tayfa, hayır param bitmedi. İnşallah da bitmez. Ya bitmesi zor. Niye bitsin ki? Ha, bitse ne olacak ki?
Bitmesi zor.
Para için yapmadım ki zaten. Bir de buna komik böyle değişik montajlar yapmışlar. Allah'ım kıyamam, bak bak. Montaj yapmışlar TikTok'ta. Aa! Yerini tutamam. Yıldızlara kayanlar var.
<laughs>
Şöyle kısaca özetleyeyim arkadaşlar benim hayatımdaki alkol serüvenini. Öncelikle söylüyorum, alkol güzel bir şey değildir. Dostunuz değildir. Hele ki sürekli içiciyseniz, ama 2 haftada bir, ayda bir, yani insanın bünyesine göre arkadaş çevresinde bir sosyal içici olabilir bence. Ben alkole ne zaman başladım? Başak'tan ayrıldıktan <laughs> sonra.
Ah be.
Aga be.
Ulan.
Tamam, bunun şaka olduğunu söylememe gerek yok ama o zamanlar başladım. Yani 5-6 yıldır bir alkol geçmişim var benim.
Şaka değilmiş.
Bir daha düş. Bundan daha kötü, bunun gibi olduğum toplasan bir elin parmaklarını geçmez. Ve olabilir insan.
Bundan daha kötü durumlarda olduğum da var.
Ama videosu yok. Neden? Birisi alçak gibi arkamdan gelip bunu çekmiyor. Her neyse, her insan böyle şeyler yaşayabilir. Böyle olmak güzel mi? Hayır değil. Gerek var mı? Yok. Muhabire şey de diyebilirim. Kaç yaşındasın sen?
Kaç yaşındasın sen?
Senin kimi s**tiğini soruyor muyum ben?
Ben sana soruyor muyum ki kimi diyorsun diye?
Falan da diyebilirdim muhabire ama bu anlar bence çekilmemesi gereken anlar. Bu hale gelmemin sebeplerinden birisi şu. Gece biraz efkarlı bir gecemdi. Çünkü benim bir yıllık falan bir ilişkim olmuştu. Ve onun Yeni sevgili yaptığını öğrenmiştim. O da o gecelerimden birisiydi. O işte biraz efkarlı gaza gelmişim ama tekrar hatırladım, içime düştü bak.
Ben bu anı yaşadım ya.
Neyse eski sevgili muhabbetlerini kapatalım. Aşkımı kalbime gömdüm, attım. Yorumlarda bu kişinin adını falan tahmin etmeye çalışmayın. Bilmiyorsunuzdur zaten çünkü hiç duyurmadım. Ama sarhoş bir köpek olduğum gerçeğini de değiştirmez bu. Eray'ın tepkisi buna.
Kral siktir git vallahi.
<laughs> Eray kalktı gidiyor.
Kral siktir git vallahi.
Küfür ettiğime inanamıyorlar. Yani istediğimi konuşurum arkadaşlar. Ben YouTube'a böyle geri döndüm artık. Ne istersem onu yapacağım. Ne video çekmek istersem onu çekeceğim. Bundan sonra benden öyle içerikler göreceksiniz. Bir tane daha video açalım. Bak bunda da bir gecenin bir tanesinde magazin beni uzaktan kamerayla çekiyor. Ama normalim. Bak vereceğim tepki budur. Bak 1, 2, azim çalışma mutluluk. 3. <laughs> Tam geliyordu yapmamışım bak. Tarzım da iyiymiş ha. Baksana şeklime.
Bu gece hangi gece asla ben de hatırlamıyorum.
Ünlü fenomen Enes Batur'un aşırı alkollü hali ve üzdü. Bu görüntü hayranları çok üzdü. Özür dilerim hayranlarım. Benim için üzüldüyseniz gerçekten sizi yerim. Ama merak etmeyin ben iyiyim. Yakında yeni videolarla karşınızda olacağım. Video çekmeye başladım.
Bir anda Azeri oldu ne?
İnşallah bu enerjim asla sönmez. TikToker Dırzane'nin bir tanesi benimle haklı sıra dal geçmiş.
Kral siktir git vallahi bir şey yok ya.
Taklidimi yapıyor. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi ya. Böyle videomu falan bulmuş arkaya koymuş. İnsanlar da gerekli cevabı vermiş zaten. Benim bir şey dememe gerek yok. İzlenmen düştü, biraz da Enes Batur'a sarayım. Atacak bir şey bulamayınca. İzlenmen düştü tabi. Gio izlenmen mi düştü? İzlenmelerin düştü. <laughs> Yani bu mu? Bu musun? Bu musun sen? Normal içeriğin ne senin?
Hepsine savaş açtım.
Oo, Polat Alemdar olmuş kral. Vaa, tam bir Polat Alemdar. Yani gerçekten videonun içerisinde 15 saniye koyduğuma değmedi bile.
mafya ya.
Ben de akıllı birisiyle konuşuyorum sandım. Neyse kendinize iyi bakın, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. YouTube'u neden bıraktığımı da açıklıyorum şimdi hemen. Sevenlerim üzülmüş olabilir bu videolarımla, özür dilerim size kalp. Düşmanlarıma da kendinize iyi bakın, görüşürüz. YouTube'u bırakma sebebim de tam olarak şunlar üzerinden geçiyor. Yok geçmiyor. Dudum.
Güzel bir dönüş olmuş ya. Samimi video lan.
Vatana millete.
Ben bu videoyu niye bu kadar çok sevdim? Enes Batur fanıyım bu arada.
Edit falan güzel olmuş ya.
Evet, edit çok iyiydi ya. Edit'e hayran kaldım yani.
Bayağı çalışmış ya editör.
Sizler de Discord'umuza gelmek istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmından şey yaptırabilirsiniz.